Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Minecraft'ın modlu kurulumuna hoş geldiniz. Modları nasıl kuracağınızı göstereceğim şimdi. Nasıl oldu da beceremediniz, kurmayı beceremediniz anlamadım. Orada zaten kurulumu not defterinde yazıyor. Ben de şimdi ona bakarak kuracağım. Ne değişecek? Ben kurabiliyorken siz niye kuramıyorsunuz? Onu anlamadım. Şimdi önce şu benim açıklamada verdiğim linkten indirin. Bu değil. Bu indireceğiniz şey değil. Modlar <clears throat> bu indireceğiniz şeyin içinde. İndireceğiniz linkin içinde. <clears throat> Ondan sonra bak, ben burada Minecraft'ın kurulumunu verdiydim. Bunu indirin. 1.4.7'ye uyumlu modlar. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım, kafama sokayım. Şimdi hatırladım. Bir de o kadar laf ettik. <clears throat> Ama yazdıydım ben 1.4.7'ye uyumlu diye. Bak, Minecraft 1.4.7. Şimdi bunu indirin siz. Bende var bu. Sonra bu modları da indirin. Bende bu da var. Sonra başka açayım ben bir indirdiğim şeyi. Nerede o? Ananı sikeyim. Aha. Şunları bir masa üstüne atın önce. Sonra kurulumu açın, bak ne diyor. Minecraft önemliyse diyor. Bir açın dosyayı. Ha. Şu save var ya. Bu ne lan? Yeni klasör açın siz. Bunları kopyalayın içine. Yedeğini alın diyor. Sonra ne diyor? Ne diyor? Ha. Bak şu Minecraft.jar var ya, ha, bunu açacaksınız. Bunu <clears throat> binin içine atacaksınız. Şöyle bak. Bak bin klasörü var. Pardon, bu gerizekalı yanlış mı yazmış? Salak unutmuş ya. Tamam, hata bu yok işte, tamam. Şimdi ben şunların bir yedeğini alayım, durun. <clears throat> Hayır, kısa yoluna sokayım. Kısa yol değil ya. Yeni klasör. Ha. Bir atsın bunları. Ya bunu saniyede 80 megabayt da atması lazım. Niye o kadar para verdim ben? Düştü de düşüyor bak. Kilobayta düşecek bu yakında. 5 megabayt.
Ha gayret. Heh. <clears throat> Şimdi bu da yeni video bu arada. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Crysis 3 değil ama. <laughs> Sıkıldım, çekmedim Crysis'i. Şunu sileceksiniz. Sonra şunları sileceksiniz. Launcher kalacak. Bin kalacak. Şu Minecraft.jar var ya. Bunu alın böyle binin içine sürükleyin. Taşı ve değiştir deyin. Sonra launcher'dan açın oyunu. <coughs> 2. Murat abi. Yaklaşık 2 gündür su içmiyorum lan. Bağırsakları kurudu, şimdi bir su içsem. Yemin ediyorum baraj gibi ıslatacak oraları. Çok güzel olacak. Oyun açıldı mı? Heh, şimdi kapayın oyunu. Kurulum nerede? Heh. Evet, oluştu. Kapa lan. Nerede onlar? Ha. Core Mods bir de Mods var burada. Ne yapacağız onlara? Ha, bak şu Mods run'ın içindekileri buradaki Mods'un içine direkt atacağız. Hiçbir şey yapmadan. Öyle. Sonra ne istiyor? Ha. Geri dönün buradan, Core Mods'a girin. Bunu açın. Core Mods RAR'ını açın. İçindekileri atın. Ondan sonra oyuna girin ve oynayın. Oynayın. Ha işte ya, bu kadar ya. Bu kadar lan. Zor değil öyle, bu kadar ya. Ama siz bunu 1.5.1 ya da 1.3.2'de denerseniz olmaz tabi. Başta böyle bir yüklenme ekranı olmadı, Allah Allah. Neyse. Bir girerse. Heh. Sonra girin burada ayarlara. Dile girin. İnin en alta. Türkçe var bak. Heh, ne güzel oldu bak. Tüp Türkçe oldu. Yeni dünya yaratın buradan. Yeni dünya yaratın. İnşa etse bir arkadaş. Zemini inşa edebilse bir. Ha, etti. Bak ne güzel. Oldu. Bu kadar zor değil lan. Dur ben size. Heh. Bunu yapmayı çok seviyorum. O mamut değil, fil ama lan o. Mamut değil o, filo.